Hiçbir şey senin gülümsemen kadar güzel değil.
Ferit ve Seyran arasındaki gerilim bu bölümde zirveye çıkıyor. Seyran kendisini köşeye sıkıştıran büyük bir sırrı öğrenir. Ferit geçmişteki karanlık bir iş anlaşması parmağı olduğunu fark eder. Bu durum Seyran'ın Ferit'e olan güvenini daha da sarsar. Ancak Seyran bu sırrı hemen ortaya çıkarmak yerine Ferit'e ne bilmeli gerektiğini onun için bir şans verir. Bu sırada Kazım Ağa'nın yıllardır gizli kalan bir aile meselesi ortaya çıkar. Kazım Ağa'nın başka bir ailesi olduğu iddiası konakta bomba etkisi yaratır. Hem Ferit hem de Seyran bu yeni gelişen aile dinamikleri nasıl değişebileceğini düşünürken bir yandan da kendi çatışmalarına çözüm bulur. Benim yorumlarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takip edin.